Bir önceki firmanızı soruyorlar sizlere. İşte neden ayrıldığını. Vermediler yani, bildiğim benim yol masrafımı vermediler. Üstüne yattılar paranın. O yüzden çok red mailini bastılar. Nedenini bile yazmadılar yani reddin. Herkese yeni bir videodan Münih'ten selamlar dostlar. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, Almanya'da iş görüşmesi yaptınız ve bir iş görüşmesi teklifi aldınız. Fakat bu firma sizden en az üç yüz dört yüz kilometre uzakta yer alıyor. Bu iş görüşmesine gitmeden önce kesinlikle sormanız gerekenleri sizlere bahsedeceğim bu videoda ve yapmamanız gereken hatalardan bahsedeceğim. Yaşanmış tecrübelerime tabii ki de dayanaraktan. Gelin videomuza hazırsanız giriş yapalım. Ben daha önce bu noktaları telefonuma not etmiştim. Böyle bir video yaparım düşüncesiyle. Şimdi sizlerle bunları paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir iş görüşmesi aldınız ve belli bir kilometre uzaklıkta ee, ve yol masraflarınız olacak arkadaşlar. Atıyorum en az üç yüz dört yüz kilometre ise bu firma size. Atıyorum iş görüşmesini genellikle saat ona koyuyorlar. Bazen dokuza koyuyorlar. Ve üç yüz kilometre mesafe varsa sabah kalkıp buna yetişemezsiniz arkadaşlar. Yani imkansız. Sabah üçte dörtte yola çıkmanız gerekir. Bu da görüşme performansınızı çok çok düşürecektir. O yüzden bir gün önce gitmeniz gerekir. Ve bir gün önce giderseniz otel masrafları, yol yakıt masrafları, tren bileti hepsini düşündüğümüzde yaklaşık bir yüz elli iki yüz euro para ediyor arkadaşlar. Bu da Almanya'da gerçekten az bir para değil. Ee, önemsiz olarak e, görünebilir. Başta iş işte işi alacaksınız hevesiyle gidiyorsunuz çünkü nasıl olsa ben bu firmadan e, yüklü yüklü maaşlar alacağım, iki yüz euro ne ki diye sakın düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü adamlar eliyor. Yani oraya gidince sizi elediğinde hayal kırıklığı yaşıyorsunuz ve harcadığınız parayı düşünmeye başlıyorsunuz. Harcadığınız enerjiyi, zamanı, her şeyi düşünmeye başlıyorsunuz. O yüzden kesinlikle çekinmeyin derim. Almanya'da öyle bir çekinme, işte ben bu yol parasını sorsam istesem ayıp olur mu ya da benim için negatif olur mu diye düşünmeyin arkadaşlar. Almanya'da böyle bir çekinme, utanma, öyle şeyler yok. Kesinlikle bu soruyu sorun derim arkadaşlar. Çünkü ben bir firmaya sormadım ve paramı alamadım ben bu firmadan. Yine Münih'te olan bir firmaydı. Teknoloji firmasıydı. Havacılık sektöründeydi. Beni çağırdılar arkadaşlar. Ee, ilk online görüşme yaptık. Ee, ikinci görüşmeye çağırdılar. Dedim ki herhalde artık e, beni alacaklar bunlar. O yüzden gideyim, para falan sormayayım. Gittim arkadaşlar, görüştüm. Ee, görüştükten sonra evime döndüm. Aradan bir hafta geçti. Hemen bana red kalıp e, red mailini bastılar. Nedenini bile yazmadılar yani reddin.
Ve ben de sinirlendim. Dedim ki e, benim yol paramı bari verin dedim yani. Madem reddediyorsunuz nedenini söyleyin dedim. E, nedenini de söylemiyorlar. Şirket gizliliği diyorlar. Nasıl bir gizlilikse yani. Kardeşim beni neden reddettin? Neyimi beğenmedin? Söyle ki geliştireyim yani ben de o yönümü. Yok, söylemiyorlar arkadaşlar. O yüzden paramı istedim. Parayı da vermedi. Diyor ki bana e, üç yüz kilometreden uzakta olmanız gerekiyor ki masraflarınızı karşılayalım diyor. E, benimkisine baktım arkadaşlar, yüz seksen iki yüz kilometre Stuttgart'tan burası. Vermediler yani, bildiğim benim yol masrafımı vermediler, üstüne yattılar paranın. O yüzden çok çok dikkat etmenizi öneririm. Bunu sorun arkadaşlar. Eğer parayı vermiyorsa gerekirse gitmeyin, online'a çevirin. Böyle bir şey de başıma geldi. Sordum şirkete. Dedim böyle böyle yol masraflarını veriyor musunuz? Deyince arkadaşlar e, ondan sonra benim yüz yüze görüşmemi online'a çevirdiler. Online görüştük yani, her şeyin bir çözümü var. Demek ki parayı vermeye niyetleri yokmuş bunların da. O yüzden bu soru çok çok önemli. E, görüşmeye gittiniz arkadaşlar. Şu hatayı da kesinlikle yapmayın. Ben bu Münih'e gelmiştim iş görüşmesine ve e, yolda arabamla geldiğim için duramadım sanırım. Geç kalmayayım diye kahve falan da içemedim. Girdik görüşmeye, Hollandalı bir müdür katıldı. İngilizce konuşuyorduk. Neyse e, bunun elinde bir kahve falan vardı. İnsan kaynakları uzmanı da elinde bir şey içiyor. Bana dediler ki bir şey içmek ister misin? Baktım onlar içiyor. Ya dedim e, bir kahve alırım dedim. Ondan sonra arkadaşlar kalktık. Hani ben de zannettim ki e, kahve dağıtan bir görevli var, o getirecek diye düşündüm. Hani görüşmede ara ara yudumlarım. Çünkü uzun sürüyor görüşmeler. <laughs> Neyse arkadaşlar dediler hadi o zaman kalkın kahve almaya gidiyoruz. Ya dedim hani gerek yok, nereye gidiyoruz falan dedim, kahve makinesine. Kalktık arkadaşlar, üçümüz e, kahve makinesine yürüdük. Şirketin, e, firmanın bilmem öbür ucuna. Neyse gittik arkadaşlar. Kahve alacağız. Ya dedim ki Allah'ım inşallah çalışır falan da burada bununla uğraşmayız. Basıyor düğmeye, çalışmıyor. Sütü bitmiş. Yok kahvesi bitmiş. Yok şeyi bitmiş. Yani orada kalkıp iki saat bir de kahveyle uğraştık. Dedim nereden ist- keşke istemez olaydım dedim ya, ben içmez olaydım sizin kahvenizi. Orada uğraştık, zaman kaybettik. Aldık kahveyi geldik. İçesim de gel, hevesim de kaçtı zaten hani kahve içme hevesim. O yüzden davet ettiklerinde sizi iş görüşmesinde kesinlikle hiçbir şey istemeyin arkadaşlar. Varsa bir su alın, o da etrafta görüyorsanız, yoksa onu da istemeyin. Çünkü kalkıp bir de su almaya gidersiniz mutfağa. Boş verin arkadaşlar en iyisi. Böyle bir teklifi kesinlikle kabul etmeyin. Yanınızda çayınızı, suyunuzu, kahvenizi götürün arkadaşlar. Ben yani bu hatayı yaptım, siz yapmayın diye anlatıyorum. Onun haricinde e, sürekli Evet, diyaloglarda arkadaşlar şunu yapmayın. Ee, sürekli kendinizi anlatmaya kaptırmayın. Diyalog şeklinde yönetin bu iş görüşmesini. Karşınızdaki insan eğer size bir soru soruyorsa o soruyu sadece böyle beş altı cümleyle cevaplayın. Kalkıp böyle kendinizi kaptırıp yarım saat adama bir şeyler anlatmayın. Hani kendinizi beğendirmek için işte geçmiş tecrübeleriniz olur, geçmişte yaşadıklarınız olur, bir önceki iş tecrübenizde yaşadıklarınız olur. Bunları anlatmayın arkadaşlar. Ee, o yüzden sadece diyalog şeklinde yönetin derim. Sizlere bunu tavsiye edebilirim. Ee, diğer bir yandan bir önceki firmanızı soruyorlar sizlere. İşte neden ayrıldığınızı. Kesinlikle ve kesinlikle o firmayı kötülemeyin arkadaşlar. Yani o firma hakkında kesinlikle kötü bir cümle, kötü bir söz söylemeyin. Çünkü Almanya'da firmaların hiçbiri bunu sevmiyor ve şöyle düşünüyor. Bu adam onu kötülüyorsa bizi de bir sonraki firmaya kötüleyecektir. Bir sonraki iş görüşmesinde kötüleyecektir düşüncesiyle arkadaşlar e, orada olumsuz bir intiba bırakıyorsunuz. Kesinlikle kötü olsa bile kötü, yani kötü olsa bile onu iyi bir şekilde söyleyin. Yani size uymadığını anlatın. Atıyorum Almanca konuşuyorlardı. Ben orada e, yapamadım. Mesela bu hem bir taraftan kötülerken bir taraftan e, kendinizin uymadığını gösteriyorsunuz. Ama işte yok şirkette mobbing vardı. İşte şöyle yapıyorlardı, mesaili çalışıyorlardı, yok yeri köydeydi, şöyleydi, böyleydi. Bunlara kesinlikle girmeyin. Ben bu hatayı da yaptım arkadaşlar. Ee, yani ayrılma nedenimi firmanın lokasyonunu olarak söyledim. O zaman adam bana dedi ki aa o zaman sen büyük şehire gelmek için bu, bu bizi seçiyorsun. Yani bizim firmayla alakası yok. Sen o köyden kurtulmak istiyorsun diyor. Yani her şeye bir şey buluyorlar arkadaşlar. Söyleyecek lafları çok. Her böyle ufak bir söylediğiniz e, detaya farklı açılardan bakıyorlar. Sizin açınızdan bakmıyorlar. Yani sizi eleştirecek şekilde bakıyorlar. O yüzden bundan da kaçının derim. Onun haricinde e, dostlar mesela ben e, geçenlerde bir iş görüşmesinde sürekli bizli konuşmuştum. Bana işte e, günlük iş yerinde yaptıklarımı sordular. Ben de hep böyle we kullandım. Yani biz şunu yapardık, bunu yapardık işte. Mesela bir şey ürün geliştiriyorduk arkadaşlar. Bunu takımca yapıyorduk biz. Yani gerçekten de bireysel yapıyordum ama bize birbirimize destek olan ekiplerdik yani. Diğer e, alandaki arkadaş bana destek oluyordu. İşte diğer bölümdeki arkadaş destek oluyordu. Üretimdeki teknisyen destek oluyordu gerekirse. E, testçi destek oluyordu ve projeyi o şekilde yürütüyorduk. Ve ben de we kullanmaya alışmışım. Mesela bir iş görüşmesinde de bana dedi ki insan kaynakları, bu Münih'tekinde arkadaşlar, bir öncekinde bir altı ay önce gelmiştim.
Ya sen dedi niye hep we diyorsun yani, siz kimsiniz dedi. Hani bunları sen yapmadın mı dedi yani. Dedim evet ben yaptım. O zaman neden we diyorsun dedi. Bize lütfen dedi kendi yaptıklarını anlat dedi. E, tamam dedim yani, o I kullanmaya başladım ondan sonra. O yüzden arkadaşlar buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim sizlere. Onun haricinde başka var mı? Şöyle bir düşüneyim. Telefonumdaki notlar bitti çünkü. Ee, ne ekleyebilirim sizlere? Maaş olayını arkadaşlar kesinlikle netleştirin. Yani ilk görüşmede ya da ikinci görüşmesi, görüşmesinde maaşınızı, beklentinizi, işte o şehir çok pahalıysa o şehrin pahalı olduğunu söyleyin, kiraların yüksek olduğunu söyleyin. Bunu netleştirin. Aksi takdirde sizlere arkadaşlar firma ne isterse onu teklif ediyor. Atıyorum görüşmeleri geçtiniz. Bekliyorsunuz ki hani arasınlar bir maaşları söylesinler falan, öyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt size iş sözleşmesini yolluyor, orada maaşı görüyorsunuz. Eğer düşükse onu o aşamada artırma imkanınız çok çok zayıf. Eğer reddedersiniz zaten böyle bir şeye teklif ederseniz, maaş işte düşük falan derseniz adam büyük ihtimalle başka bir adayla devam edecektir. Bilginiz olsun yani, bunu öncesinde e, kon-, gündeme getirin, masaya yatırın yani maaş konusunda. Onun haricinde başka ne söyleyebilirim? Mesafeden bahsettik. E, ücret, e, masrafları nasıl alırsınız ondan bahsettik. Almanya'da iş görüşmesi durumları bu şekilde. Ee, yine aklıma gelen konu olursa video yapmaya devam ederim arkadaşlar. Şimdilik bu videoda benim sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sorunuz varsa yorum yapmayı, Almanya'dan buna benzer içeriklerden haberdar olmak için aşağıda gördüğünüz abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.